Podcast Volüm iki. Yine her zamanki gibi kalktım. Bazen zınk diye hazır kalkıyorum. Bazen çok da hazır olmuyorum tabii ki. Ama disiplin ve rutin her şeydir. Ne olursa olsun, dünya tersine de dönmüş olsun. Kalkıyorum. Kaya tuzlu suyumu içiyorum. Kreatinimi, C vitaminimi bunları alıyorum. Bunları içerken yani yaklaşık yarım litre kadar e, su içmiş oluyorum. Biraz tabii ki de oyalanıyorum telefonda, evde. Ve kendimi spora ve yürüyüşe motive ederekten güne başlıyorum. Şimdi takviye konusu, tuz bir kere çok önemli. Elektrolit dengesi için aşırı aşırı önemli. Bununla ilgili videolarımız var. Ama şunu bilmeniz gerekiyor. Siz kendinize iyi bakmıyorsanız, karbonhidrat ağırlıklı besleniyorsanız, işte çerezler, cipsler vesaire, biliyorsunuz ki karbonhidrat sadece şekerler, meyveler değil. Gizli karbonhidratlar, ki gizli de değil bence ama bilinmeyen karbonhidratlar var. Bunları işte neler dahil? Çerezlerimiz var, yulaflarımız var, berilerimiz var. Bunlar, bakliyatlar, bunların hepsi karbonhidrat. Bu şekilde beslendikten sonra tabii ki de e, bu şekilde tuz tüketmeyin, şişersiniz. Takviyelerden lütfen medet ummayın. Zaten takviyelerin hepsi çöp oluyor. Siz kendinize iyi bakıp beslenmenizi düzeltmediğiniz her gün o takviyelere ayırdığınız zaman, bedene verdiğiniz yük, o takviyelere verdiğiniz para hepsi çöp oluyor. Açıkçası ben zaten on beş senedir her öğünde et tüketiyorum. Ama evet, yanlışlarım var. Bozmalarım oluyordu, süt ürünlerim oluyordu, karbonhidratı a-, abartıyordum, alkolüm vardı vesaire. Ona rağmen, e, takviyeleri milim milim bazen hissediyordum. Ne zaman ki şu karbonhidratı kesip gerçekten yağ yakımına geçtiğiniz zaman beden kendine geliyor ve kullandığınız bütün ilaçlar, takviyeler, işte vitamini olsun, antidepresanı olsun, hepsini çok daha fazla hissetmeye başlıyorsunuz. E, beden böyle birden, e, açık bir şey haline geliyor. Ne verseniz hissediyorsunuz yararını. Siz eğer beslenmeyi yapmadan işte ödem atsın diye C vitamini, beynime iyi gelsin diye kreatin, elektrolit dengesi için tuz tükettiğiniz müddetçe beslenmeyi toparlamadan bunların hepsi ters etki yapacaktır ve boşu boşuna para harcamaya devam edeceksinizdir. Görüyorum Instagram'da danışanlar, işte gelen mesajlar vesaire. Yok işte şunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım. Ya kullanın ama önce bir bakın ya.
Siz beslenmeyi toparladınız mı? Toparlamaya bakıyor musunuz? Yoksa hani her şey olduğu gibi kalsın, ben şu ilacı alayım ya da şu takviyeyi alayım, ödemim geçsin kafasıyla mı bakıyorsunuz? Çünkü o kafayla hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir şekilde ne yağ yakan bir tablet olacak, ne ödem atan bir çay olacak, ne bir hap olacak. Bunların hiçbiri olmayacak. Motivasyon diyorsunuz. İşte, e, bazı danışanlarda oluyor, Instagram'da oluyor. İşte benim motivasyona ihtiyacım var, yoksa başlayamıyorum falan filan. Şimdi burada karıştırılan büyük bir durum var. Ee, birden sabah, bir sabah uyanıp da böyle birden, e, o ben motiveyim, yeni bir hayata başlıyorum, hoy diye bir gün gelmeyecek. Öyle bir gün yok. Öyle bir gün olsa bile birkaç saat sürüp yine geçecektir. Dolayısıyla şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Motivasyon sizin içinizdedir. Motivasyon bir disiplin unsurudur. Siz karar verirsiniz. Ben bundan sonra artık değişmek istiyorum. Şu anki mevcut formumdan, işimden, zihnimden veya düşüncelerimden neyse memnun değilim. Ve kabul ettiğiniz anda ve bunu değiştirmek istediğiniz için bir takım hareketler, aksiyonlar aldığınız anda birden bir takım şeyler zaten değişmeye başlayacak. Ve motivasyon oradan gelecek. Her sabah aynı motivasyonla uyanmayı, kalkmayı beklemeyin. Öyle bir hayat ve öyle bir dünya yok. Ben evet her sabah sırıtarak ho suyumu içtim, kedilerimleyim falan şeklinde resim çekiyor olabilirim. Ama her gün oh ben süperim, süper motiveyim, süper enerjiyim gibi bir durum yok. Fotoğraflarda belki öyle görünüyordur. Instagram'da herkes öyle görünüyor zaten. Ama öyle bir hayat olmadığını çok iyi biliyoruz. Ben de öyle değilim. Ne inişler ne çıkışlar oluyor her sabah o fotoğrafları eklediğimde. Ama nedir? O disiplin ve o rutini bırakmıyorum. İşte motivasyon budur. O disiplini ve o iradeyi, o rutini bırakmadığınız müddetçe kafanıza elli tane taş da düşse, yüz tane de düşse en azından işin içinden çıkıyorsunuz. Çünkü neden? Sarıldığınız bir rutin, sarıldığınız bir düzen var. Ve bu düzeni üç gün, beş gün, altı gün zaten yaptıktan sonra zihnen, bedenen değişimler hemen başlıyor. Biraz gözlerinizi açıp algılarınızı açarsanız o değişimleri hemen görmeye başlıyorsunuz. Ve ne oluyor? O değişimler bir sonraki beş altı gün için sizin motivasyonunuz oluyor ve bu şekilde devam ediyor.
Mesela çok mutsuzsunuz. Formunuzdan, olanlardan neyse. Beslenmeyi mi düzeltmeye hazır mı değilsiniz? Şunu yapın. Örnek, sabah kalkıyorsunuz. Zararlı ne yapıyorsunuz kendinize? Kalkar kalkmaz işte sigaranızı yakı-, sigarasını, sigaranızı mı yakıyorsunuz? Veya hemen kalkar kalkmaz yemekleri mi ataklıyorsunuz veya çay kahveye? Bunlar mesela iyi olmayan alışkanlıklar. Bu iyi olmayan alışkanlıklarından bir tanesini kesip yerine iyi bir alışkanlık koyarak başlayabilirsiniz gibi. İşte sigaranızı içmezsiniz, onun yerine beş yüz mililitre suyunuzu koyarsınız, sodanızı koyarsınız. on dakika odak değişip yürürsünüz veya çayınızı kahveniz yerine suyunuzu sodanızı içip beş dakika mekik hareketi yaparsınız gibi. İyi olmayan bir hareketin yerine iyi olan bir hareketi yerleştirerek zaten bir motivasyon ve bir disiplin sağlayabilirsiniz. Çok büyük değişimlere bir anda gerek kalmayabilir. Ben karar verdim, bugün her şey değişiyor. Çok radikal. Bunlara her zaman gerek yok. Bunlara her zaman herkes yapamayabilir. Ufak adımlar, ufak adımlar. Mesela kahvaltınızı sekizde mi yapıyorsunuz? ona erteleyin. Ertesi gün on buçuğa erteleyin. Ondan sonraki gün on bire, ondan sonraki on bir buçuğa. Kendinizle gurur duymaya başlayacaksınız. Kendinizi iyi hissetmeye başlayacaksınız. Ee, beynin tekrar doğru bir ödül dopamin ve ödül mekanizması kendine gelecek, yerine gelecektir ve kendinizi iyi hissetmeye başlayacaksınız. Dediğim gibi çok minik adımlar, radikal birden ha, olimpiyatlara koşacağım, birden sadece et yiyeceğim değil. Ufak ufak, ufak ufak bir haftalığına işte beş dakikalık mekik, bir haftalığına kahve yerine su, bir haftalığına sigaranız yerine on dakikalık yürüyüş. Ya da işte aklınıza yemek geldi, belki gittiniz, çekmece dolapları açtınız. O anda bir durun, bir durun, ben ne yapıyorum ya deyin, neden bunu yapıyorum gibi. Çok minik değişikliklerle gerçekten peşinde olduğunuz ve beklediğiniz o motivasyon gelecektir ve o motivasyon her şeyin aslında devamını sağlayacaktır. Evet, bugünlük bu kadar konuşabildim. Şimdi spora geçiyorum. Teşekkürler dinlediğiniz için. Umarım motive ediyordur herkesi. Yarın tekrar görüşüyoruz.